Bugün büyük emeklerle yetiştirilen bu pancarların tesellümüne başlamanın heyecanını yaşıyoruz. Bu üretimi gerçekleştirmek için bugüne kadar çiftçilerimize ayni ve nakdi avans olarak elli sekiz milyon Türk lirası avans ödemesi yapılmıştır. Bundan sonraki dönemde de akdedilen şeker pancarı üretim sözleşmesi çerçevesinde çiftçilerimize avans ödemelerimiz devam edecektir. Fabrikamızda pancar işlemesine dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde başlanacak olup yirmi dört saat üç vardiya ortalama bin yedi yüz ton pancar işlenecek ve kampanyamız yaklaşık doksan dört gün devam edecektir.
Korunması ve onların kadroya geçirilmesi için çok değerli katkıları bulunan arkadaşımızı kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum.
Bugün bin yedi yüz ton işleme kapasitesine sahip. Yine fabrikamıza iki bin yirmi iki yılında pancar satan üretici sayısının bin yüz otuz iki olduğunu aldım bilgi olarak. Pancar ekim alanı yirmi altı bin sekiz yüz dekar, yıllık pancar üretimi de yüz altmış beş bin ton. Yıllık şeker üretimi ortalama yirmi iki bin ton civarında ve bunun yanında da elli ton küspe ve yedi, elli bin ton küspe ve yedi bin tonunda melas üretimiyle değişik alanlara da şeker fabrikamız katkı sağlıyor. Burada, e, Sayın Milletvekilimizin belirttiği konu zaman zaman bize de geliyor.
İlk pancarı, ilk pancarı getiren arkadaşımız Sayın Başkanım. İlimize hem ülkemize bismillah diyoruz ve kampanyayı açıyoruz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Dergahında en güzel şekliyle makbul eyle ya Rabbi. Buradaki çalışan kardeşlerimizi, çiftçi kardeşlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, tehlikelerden, arzi ve semavi musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Şimdi evet, e, doğru şekilde durdu.
Ne kadar geldi arkadaşlar?
Efendim on dokuz bin dört yüz altmış.
on dokuz bin dört yüz altmış.